Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dörtgenler hiyerarşisi. Tabii ki de hepinizin dörtgenler hakkında geçmiş bilgileri vardır. Peki ya karenin bir dikdörtgen olduğunu biliyor muydunuz? Bugün bu konuya bakacağız. Dörtgenler arasında nasıl bir ilişki var acaba?
Öncelikle dörtgenlerin iki boyutlu hallerini inceleyeceğiz. Daha sonrasında bu dörtgenlerin özelliklerini, kurallarını ve hiyerarşisini inceleyeceğiz.
Çocuklar, bazı ortak özellikler dikkatimizi çekiyor. Umarım fark etmişsinizdir. Örneğin paralel kenarların karşılıklı kenarlar birbirine eşken aynı zamanda dikdörtgenin de karşılıklı kenarları eştir. Lakin dikdörtgenin kenarları arasındaki açı 90 derece iken paralel kenarın kenarları arasında böyle net bir açı vardır diyemiyoruz. Buradan da şu sonuca varmamız gerekiyor. Her dikdörtgen bir paralel kenar iken her paralel kenar bir dikdörtgen değildir.
Buradan anlıyoruz ki dörtgenler hiyerarşisi vardır. Bu hiyerarşiyi Venn şeması ile gösterecek olursak en dış katmanda yamuk olmak üzere sırayla paralel kenar, dikdörtgen, kare olarak sıralayabiliriz. Bu sıralamada dikdörtgen yerine eşkenar dörtgeni yazarsak da şema bozulmaz. Yine en dış katmanda yamuk olmak üzere sırayla ikizkenar yamuk, dikdörtgen, kare olarak sıralayabiliriz. Bu kez en dış katmanda deltoidi ele alırsak sıralama eşkenar dörtgen kare olurdu. Biz bu hiyerarşiyi kaynaklardaki en kapsayıcı dörtgen tanımlarına istinaden yazabiliriz. Bunu şöyle örneklersek, yamuk en az iki kenarı birbirine paralel olan dörtgenlerdir. Paralel kenar ise karşılıklı kenarları paralel olan yamuklardır. Tüm açıları dik açı olan paralel kenarlara ise dikdörtgen denir. Kenar uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgenlere ise kare denir. Fark ettiyseniz tanımlamalarda hep bir üst basamağın ismi geçmektedir. Üst basamaktaki dörtgenlerin özellikleri ele aldığımız dörtgenle ortak olup o dörtgenin özelliklerini kapsarken üst basamaktaki herhangi bir dörtgen her zaman alt basamaktaki dörtgeni kapsamayabilir. Özet geçersek bir kare her zaman bir yamuk iken bir yamuk her zaman kare olmayabilir. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.